Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle. E'udhu bike nadille ve dal أو ظل وظل وظلم وظلم واجهل ويجهل عليه. Allahümme inna nes'eluke الْعَفْوَ والْعَافِيَةَ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, kitabımızın sekiz yüz kırk dördüncü rivayetine geldik Riyadu Salihin'in. Bir önceki rivayet biraz daha açıklayıcı olduğu için bir önceki rivayetten alalım. Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Er-rü'ya saliha ve fi rivayetin er-rü'ya'l hasene minallah vel hulmu mineşşeytan femen ra'a şey'en yekrahuhu felyenfus an şimalihi thelâsen vel yeteavvez mineşşeytani fe inneha la tedurruhu. Salih rüya, bir rivayete göre güzel rüya Allah'tandır. Kötü rüya da şeytandandır. Kim hoşuna gitmeyen bir rüya görürse sol tarafına üç defa üflesin ve şeytandan Allah'a sığınsın. O takdirde o rüya kendisine zarar vermez. Hadisimizi İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyor. Cabir radıyallahu anh'un rivayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İzâ ra'a ahadukumur ru'ya yekrahuhâ felyebsuq an yesârihi thelâsen velyesta'id billahi mineşşeytani thelâsen velyetehavvel an cenbihi ellezî kâne aleyhi. Ravahu Müslim. Sizden biriniz hoşlanmadığı bir rüya görünce sol tarafına üç defa tükürsün, şeytanın şerrinden de üç defa Allah'a sığınsın, yattığı tarafından da öbür yanına dönsün buyuruyor Aleyhisselam. Hadisimizi İmam Müslim rivayet ediyor. Aynı zamanda Ebu Davud ve İbn-i Mace'de de var hadisimiz. Efendimiz Aleyhisselam yine bir hadislerinde sizden biriniz rüyasında hoşlanmadığı bir şey gördüğünde uyanınca şöyle desin: şu rüyamın şerrinden ve o rüyada gördüğüm dinim ve dünyam ile ilgili hoşlanmadığım şeylerin bana isabet etmesinden Allah'ın meleklerinin ve resullerinin sığındığı şekilde ben de Allah'a sığınırım. Bu konuda başka mesur dualar da vardır. İbn Hacer el-Heysemi İbn Hacer'in El-Heythemi Mecmu'u Zevaid'de Nurettin El-Heythemi Rahimullah bu rivayeti almış. Yine Kenzül Ummal'da Muttaki el-Hindi de almış. Mecmu'u Zevaid'in yedinci cildinin yüz yetmiş dört yüz yetmiş beşinci tabi Arapçadaki kaynağı. Ebu'l Eska' Vasile bin El-Eska' radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne min a'zamil fira en yedda'iye'r racul ila gayri abih ev yuriye aynehu ma lem tera ev yekul ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ma lem yekul ravahul Buhari. En büyük iftiralar bir kimsenin babasından başkasına babamdır demesi, yani kendi soyunu ona nispet etmesi, görmediği rüyayı gördüğü, gördüğünü iddia etmesi ve Resulullah Aleyhisselam söylemediği bir sözü onun söylediğini ileri sürmesidir. Bu Buhari'de geçen bir rivayet, Ahmet bin Hanbel de Müsned'inde rivayet ediyor. Bir kimse Efendimiz Aleyhisselam'dan bir söz naklederken çok dikkatli olması gerekir. Çünkü din adına konuşuyor, peygamberi adına konuşuyor. O sözün mutlaka peygambere ait olduğunu bilmesi lazım. Ona göre aktarması gerekiyor. Yoksa normal Ahmet'in, Mehmet'in sözünü aktarır gibi peygamberin sözünü aktarmaması lazım. Ebu'l Eska' Vasile bin El-Eska' sahabe-i kiramdandır. Leys bin Abdümenat oğullarına mensuptur. Ebu'l Eska' onun en meşhur künyesi olup daha başka künyeleri de vardır. Efendimiz Aleyhisselam Tebük gazvesi hazırlıklarını sürdürürken Müslüman oldu ve bu gazveye katıldı. Daha sonra kısa bir süre Efendimiz Aleyhisselam'ın hizmetinde bulundu. Kendisi Suffe ehlindendir. Dımeşk'ın, Humus'un ve daha başka şehirlerin fethine de iştirak etti. Sonra Şam'da, Şam'a yerleşti. Şam'da vefat eden en son sahabi Vasile'dir radıyallahu anhu. seksen üç Hicri miladi yedi yüz iki veya seksen beş Hicri yedi yüz dört senesinde yetmiş sekiz yaşındayken vefat etti. Bazı kaynaklar onun uzun ömürlülerden sayıldığını ve vefat ettiğinde yüz altmış üç yaşında olduğunu söyler. Allahu alem. Efendimiz Aleyhisselam'dan elli altı hadis rivayet etmiş. İmam Buhari'nin Vasile'den bir tek rivayeti vardır. O da bu biraz önceki rivayet ettiğimiz hadistir. Allah kendisinden razı olsun.
Hadisimizde zikredilen üç husus en büyük yalanlardan ve dolayısıyla en büyük günahlardan sayılır. Bir kimsenin kendi babasını inkar ederek başka bir kimsenin oğlu olduğunu iddia etmesi öncelikle Allah-u Teala'ya karşı bir iftiradır. Çünkü bunun anlamı Allah-u Teala beni babamın soyundan değil de falan kimsenin soyundan yarattı demektir. Bunu söylemesinin sebebi babası olarak iddia ettiği kişinin zenginliği, mevki ve makamı gibi şeyler olabilir. Nesebini inkar eden kişi soysuzluğu kabul etmiş olur. Rüyasında görmediği bir şey gördüğünü söylemek de en büyük yalanlardandır. Böyle bir kimse öncelikle Allah'ı yalanlamış, Cenab-ı Hakk'ın kendisine göstermediği bir şeyi gördüğünü iddia etmiş olur. Allah'ı yalancı çıkarmak, Allah'ın kullarına birini yalancı çıkarmaktan daha büyük bir günahtır. Bir de yani mesela ben bir rüya gördüm. Bu rüyamın doğru olup olmadığını kim ispat edecek? Yalan söyledim kim ispat edecek? Sadece benimle Allah arasında. Onun için böyle bir şey büyük günahlardan sayılır. Çünkü insanları aldatmaya yönelik bir durum bu. Üçüncüsü, Efendimiz Aleyhisselam söylemediği bir sözü ona izafet etmek de en büyük günahlardan olup Efendimiz Aleyhisselam böylelerinin cehennemdeki yerlerini hazırlamış kişiler olduğunu bildirmiştir. Yani şu an eskiden yalan söylemek kolaydı, zordu yani. Şimdi daha kolaylaştı. Adam mesela bakıyorsunuz WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden ne yapıyor? Bir yalan yayıyor. O yalan milyonlarca insana ulaşıyor. Adam bir tweet atıyor, bir milyon kişi görüyor. Yani eskiden bir yalan söylendiğinde orada kaç kişi varsa o kadar kişi görebiliyordu, duyabiliyordu. Şimdi orada olmayanlar da duyabiliyor. Dünyanın her tarafında insanlar ne yapabiliyor? Duyabiliyor. Onun için <clears throat> peygamber adına birisi bir şey konuştuğu zaman buna dikkat etmesi lazım. Hele hele paylaşacaksa daha fazla iki defa, üç defa düşünmesi gerekiyor. Çünkü ben peygamber adına bir yalan söylersem cehennemde yerim hazır olacak diye düşünmesi lazım. Yani o hadisi söylemesen de olur, hadis değilse yani. Hadisse ecir sevap alırsın. Ama hadis kimden geldi bize, kim aktardı bize? Şu an öyle uydurma rivayetler var ki hadis kaynaklarımızda bile yok. O kadar hadis uyduruyorlar yani. Sanki bir el, bir şebeke özellikle hadis uydurmak için oturmuşlar, bu işi yapıyorlar. Ve sosyal medyada bakıyorsunuz, mübarek gecelerle alakalı, diğer dini şeylerle alakalı bakıyorsunuz, birçok hadis uyduruyor. Hiç duymadığınız, bilmediğiniz hadisler uydurabiliyorlar. Uydurma hadis kitaplarımızda bile olmayan hadisler.
Selam bahsine geldik. Bugün en fazla ihmal ettiğimiz şeylerden bir tanesi de selamı yaymak. Adam karşılaştığı kişiye merhaba diyor, günaydın diyor, tünaydın diyor, bilmem ne diyor. Ama bir türlü selam veremiyor arkadaş. Yani selam vermek lazım. Selam çok değerli bir şey. Çünkü selamı melekler cennete girenlere verecekler. Adem Aleyhisselam Allahu Teala git der şu melekler topluluğuna selam ver ve onların nasıl karşılık vereceklerini de öğren. Çünkü senin ve senin zürriyetinin selamı böyle olacaktır. Selam çok kıymetlidir. Sadece Müslümana verilir. Sadece Müslümana verilir. Hristiyan, Yahudi bile sana selam verse aleyküm selam demezsin. Sadece aleyküm dersin. Onun için selam çok kıymetli ama Müslümanlar arasında da yayılması lazım. Müslümanların belki de sadece selam yaymak için bile dolaşmaları gerekir. Selam bölümüne geldik. Riyaz Salihin'in selamın ve selamlaşmayı yaygınlaştırmanın fazileti. Ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Ey iman edenler, kendi evlerinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip ev halkına selam vermeden girmeyin. Yani bir adam yabancı bir eve gireceği zaman selam vermesi, kendi evine bile girecek olsa selam verir. Evinden çıkacağı zaman selam verir. Evine gireceği zaman selam verir. Allah-u Teala bize başka bir eve gireceğimiz zaman girmeden önce oraya selam verip izin alıp girmeyi. Yani esselamu aleyküm, girebilir miyim? Müsait mi? Demek lazım. Değilse ya kapıyı açık buldum gireceğim. Kapıyı açık buldun da sen giremezsin ona. Allah-u Teala sana izin vermiyor, Peygamber sana izin vermiyor, din sana izin vermiyor. Sen e, açık buldun diye kapıyı giremezsin. Zili çalarsın. Üç defa çalarsın. Sana müsaade edildiyse edildi. Edilmediyse geri dönersin. Yani üç defa kapı, zili çaldım işte ben giriyorum olmaz yani. Senin zil çaldın. O zil çaldıktan sonra onların sana cevap vermesi ya da biz müsaitiz gir demesi gerekir. Değilse kişinin geri dönmesi gerekir. Zili çaldım, kapıyı vuruyorum falan, kapıyı kırarcasına işte bana kapıyı açsınlar. Böyle bir şey yok. İslamiyet'e uygun değil. Adaplara, adab muaşerata uygun değil. Ona da dikkat edelim.
Okuduğumuz ayet-i kerime Nur suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesi. Ayetin tamamı ya da ayetin anlamı şöyledir. Orada kimse bulamazsanız size izin verilinceye kadar girmeyin. Eğer size geri dönün denilirse hemen dönün. Çünkü bu sizin için daha temiz bir davranıştır. Ya kapıya kadar geldik, adam bizi içeri almadı. Kapıya kadar geldik, içeri almadı. Böyle bir şey yok. Yani kapıya kadar gelmiş olabilirsin. O da müsait olmayabilir. Seni almayabilir. Seni keyfi de almayabilir. Yani senin onu mecbur tutma bir hakkın yok ki. O dedi ki ben müsait değilim kardeşim. Gitti. Ya biz buraya kadar gelmişiz. Şimdi içeri almayacak mısın bizi? Allah diyor ki size geri dönün denilirse geri dönün diyor Allah Teala. Bunun daha ötesi var mı? Allah sana bir eve geldiğinde o sana geri dönün diyorsa sen artık geri dönmen gerekiyor. Gerçekte iznin mahiyeti evin girmeye müsait olup olmadığını öğrenmektir. Herhangi bir eve veya odaya baskın yapar gibi girmek caiz değildir. Ayette geçen istinas kelimesinin Efendimiz Aleyhisselam öksürerek tekbir ve tesbih ile ev halkını haberdar etmek için açıklamıştır. Teslim ise Esselamu Aleyküm demektir. Böyle girilmediği takdirde ev sahibinin girmek isteyene karşı her türlü müdafaa hakkı doğar. Çünkü meskenler her türlü tecavüzden ve edepsizlikten korunmalıdır. Cahili Arapları birinin evine vardıkları zaman mahremiyete saygı göstermez, dünya ve ahiret saadetini temenni etmek için selamı da bilmezlerdi. Sabahınız hayat olsun, hayır olsun, aydın olsun, akşamınız hayat olsun gibi sözler söylerlerdi. Bunlarla günümüzde kullanılan günaydın, tünaydın sözleri arasında bir garip bir benzerlik vardır. Bakın insanlar İslamiyet'ten uzak olunca aynı şeyleri söylüyorlar. Günaydın, tünaydın. Öncekiler de ona benzer şeyler söylüyorlardı. Aslında insan İslam'dan uzaklaşınca e, kafirlerin sözlerine sözler benzemeye başlıyor. Bir eve gelindiğinde izin isterken veya günümüzde yaygın bir adet olan kapıların zilleri çalındıktan sonra yüzünü kapıya dönmeyip, doğru dönmeyip sağa veya sola dönerek içeriği görmeyecek şekilde durup beklenmelidir. Bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek annemden de izin isteyecek miyim diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselam evet, annenden de izin isteyeceksin buyurdu. Adam ama onun benden başka hizmet edeni yok. Her girişimde izin mi isteyeyim deyince ananı çıplak görmeyi arzu eder misin cevabını verdi Efendimiz Aleyhisselam. Onun için Müslüman bu konuda dikkatli olacak. İmam Suyuti Durrul Mensur'da rivayet ediyor.
Durrul Mansur aslında İmam Suyuti'nin tefsir kitabıdır. Orada hadis rivayetleriyle dolu olan bir tefsir. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından mübarek ve güzel bir yaşama dileği olarak kendinize, yani birbirinize selam verin. Bu ayeti de Nur suresinin altmış birinci ayet kelimesi. Demek ki Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyeceğiz. Girdik ki kimse yok, o zaman Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Çünkü evlerde melekler de var, salih kullar da olabilir. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minha ev rudduha. Bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeliyle selam verin veya verilen selamı aynen iade edin. Yani tahiyye selamdır. Ettehiyyatü da hani biz namazlarda ettehiyyatı okuyoruz ya, ettehiyyatü da selamdır zaten. Allah Celle Celaluhu'yu selamlıyorsun, peygamberi selamlıyorsun, müminleri selamlıyorsun ve melekleri selamlıyorsun. Ne diyorsun? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun diye ne yapıyoruz? Ee, iyilik temennilerinde bulunuyoruz. Demek ki selam hayatımda, müminin hayatında en önemli şeylerden birisi. Hiç dil bilmeseniz, bir yabancı ülkeye gitseniz, bir Müslümanla karşılaştığınızda ona ne dersiniz? Esselamu aleyküm dersiniz ve o da size aleyküm selam der. Dünyanın neresine giderseniz gidin, ezan aynıdır. Yani Suudi Arabistan'a da gitseniz, Türkiye'nin herhangi bir ülkesine de, yani herhangi bir şehrine de gitseniz, Suriye'de gitseniz, Mısır'a da gitseniz, Tunus'a da, Cezayir'e de gitseniz, İspanya'da gitseniz, ezan ezandır. Bu İslam'ın şiarıdır, Müslümanlığın şiarıdır, selam da öyledir. Selam nereye giderseniz, Rusya'da gitseniz aynı selamı verirsiniz. Hel ata hel atake hadithu dayfi İbrahim el mukramin iz dakhalu aleyhi fekalu selame kâle selam. İbrahim Aleyhisselam'ın şerefli misafirlerinin haberi sana geldi mi? Hani onlar İbrahim'in huzuruna girmişlerdi de selam sana demişlerdi. İbrahim size de selam demişti.
Zariyat suresinin yirmi dört ve yirmi beşinci ayet-i kerimeleri. Mü- müfessirler İbrahim Aleyhisselam'ın şerefli konuklarının melekler olduğunu ifade ederler. Bu görüşlerin bu görüşlerin ayetteki el-mukramin, ikram edilenler kelimesini açıklayan lütuf ve ihsana mazhar olmuş kullardır ayetine dayandırırlar. Enbiya suresinin yirmi altıncı ayet kerimesi. Zaten biz ayet kerimenin devamından ya da diğer ayet kerimelerden de anlıyoruz ki bunlar melekler ve Lut Aleyhisselam'ın kavmine hem İbrahim Aleyhisselam yanına gelip İbrahim Aleyhisselam'ın bir çocuk müjdesinde bulunuyorlar. İshak Aleyhisselam müjdeliyorlar ve diyorlar ki bizler Lut Aleyhisselam'ın kavmine helak edici olarak geldik, azap olarak geldik. Hatta İbrahim Aleyhisselam'ın bunlarla tartıştığı var. Ya işlerinde Lut var diyerek onlara itiraz ettiği var. Ama onlar biz orada Lut'un olduğunu biliyoruz ama biz bu kavmi helak etmek için geldik demişlerdir. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı da İshak Aleyhisselam'ı müjdelemişlerdir. İshak Aleyhisselam o zaman İbrahim Aleyhisselam yüz on iki yaşındadır. Hanımı kısırdır. Allah Celle Celaluhu o anda ona hayız gördürür ve çocuk doğurmaya müsait hale gelir. Ve Allah Celle Celaluhu o meleklerin diliyle İbrahim Aleyhisselam'ı müjdeler. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anhuma'dan enne raculen se'ale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyel İslami hayrun kâle tut'imu ta'am ve tekra'u selam ala men arafte ve men lem ta'rif. Bir adam Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek İslam'ın hangi özelliği daha hayırlıdır diye sordu. Peygamber Aleyhisselam yemek yedirmen, tanıdığın ve tanımadığın herkese selam vermendir buyurdu. Bu hadisimizi de İmam Buhari ve Müslim rivayet ediyorlar. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'unun rivayetinde, o daha gelecek inşallah o hadiste, selamı yayınız, fakir ve yoksulları, Abdullah İbni Ömer'in rivayeti, Efendimiz Aleyhisselam selamı yayınız, fakir ve yoksulları doyurunuz. Böylelikle aziz ve celil olan Allah'ın size emrettiği şekilde kardeşler olunuz buyurmuştur. İbn-i Mace'nin Et'ime bölümünde Ebu Hureyre'den gelen rivayette imandan sonra güzel davranışların en üstünü insanlara karşı sevgi beslemektir. İmam Suyuti El-Fethül Kebir'inde rivayet ediyor bu hadis.
İslamiyet demek ki hem selamı yaymaya teşvik etmiş hem de yemek yedirmeye teşvik etmiştir. Demek ki selam vermede ölçü yok. Yani tanıdığına, tanımadığına selam vermek. Sadece tanıdıklarımıza değil, tanımadıklarımıza da selam vermek. Bazen geçerken selam veriyorsunuz. Adam şöyle bir bakınıyor, acaba benim tanıdığım birisi mi? Ya bir Müslüman değil misin sen? Yanından geçen de bir Müslüman işte. Sana geçerken selam verdi. İlla seni tanıması gerekmiyor. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Efendimiz şöyle buyurdu. Lemma halakallahu Adem'e sallallahu aleyhi ve sellem kâle izheb fesellim ala ulaike neferi minel melâiketi culusin festemi' me yuhayyunek fe inneha tahiyyetuke ve tahiyyetu zürriyetike. Fekâle esselamu aleykum fekâlu esselamu aleyke ve rahmetullah fezaduhu ve rahmetullah muttefakun aleyh. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratınca ona git şu oturmakta olan meleklere selam ver ve senin selamına nasıl karşılık vereceklerini de güzelce dinle. Çünkü senin ve senin çocuklarının selamı bu olacaktır buyurdu. Adem Aleyhisselam meleklere Esselamu Aleyküm dedi. Melekler Esselamu Aleyke ve Rahmetullah karşılığını verdiler. Onun selamına ve rahmetullahı ilave ettiler. Bu hadisimizi de İmam Buhari ve İmam Müslim rahimahullah rivayet ediyorlar. Ayet-i kerimede nasıldı? Biz selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeliyle selam verin. Nisa suresinin seksen altıncı ayet-i kerimesi. Nasıldı? Adam esselamu aleyküm derse en güzeli ve aleyküm selam ve rahmetullah demektir. Ama kişi aynısıyla da ne yapabilir? Selam verebilir. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip-i müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.